Mustafa Kemal'in silah çektiği C H P'li milletvekili kim? Anayasadan devletin dini İslam'dır ibaresini çıkartıp Türk milletini dinsiz yapan C H P, şimdilerde kalkmış muhafazakar gibi görünmeye çalışıyor. Gerçi C H P'nin dini yok ki dini İslam için bir şey yapsın. C H P kendisini din olarak görüyor. C H P kendini din olarak gördüğü için icraatlarını iman, rakiplerinin yaptıklarını da küfür görür. AK Parti'nin eserlerini yıkacağının söylenmesinin sebebi tamamen buydu. Onlara göre millete hayırlı bile olsa kendi yapmadıkları küfürdür. C H P'liler partilerinin yaptığı bir eylemi savunmamayı imansızlık sayar. Onlar için C H P'nin icraatları her şartta savunulması gereken iman maddeleridir. Örnek mi? Lozan hezimeti. Savaşta kazandıklarımızı masada verdiğimiz Lozan, C H P'liler için bir zaferdir. Çünkü Lozan Anlaşması C H P iktidarında gerçekleşmiş ve C H P tarafından imzalanmıştır. Savaş meydanında şehitlerimizin kanıyla kazandığımız zaferi Lozan'da C H P'liler sayesinde masada kaybettik. Silahlı savaşı kazandık, silahsız savaşta yenildik. Lozan'da kaybettiğimiz için hala üç kuruşluk Yunanistan'la uğraşıyoruz. Yunanistan Lozan'ı zafer olarak kabul ediyor. Biz de yenildiğimiz Lozan'ı biz kazandık sanıp yıl dönümünde kutlama yapıyoruz. C H P siyahı beyaz, beyazı siyah gösterme ustasıdır. Biraz Lozan bilgisi vereyim. Lozan görüşmelerine katılacak heyetin başında İnönü vardı. Bir kısmı mason, bir kısmı sabetay C H P'li yöneticiler heyette yer alıyordu. C H P içerisinde büyük kesim yönetim yanlısıydı. Bunlara birinci grup deniliyordu. Bir de sayıları az da olsa muhalifler vardı. Bunlara da ikinci grup denilirdi. Samimi muhaliflerin başında Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey vardı. Aynı zamanda gazeteci de olan Ali Şükrü Bey hem dindar hem de milliyetçiydi. Ali Şükrü Bey Lozan heyetinin başında İsmet İnönü'nün bulunmasına şiddetle karşı çıkıyordu. İnönü'nün dış politika ve diplomasi yönünün zayıf olduğunu, heyetindekilerin de benzer durumda olduğunu belirterek tecrübeli bir heyet kurulmasını istedi ama dinlenmedi. İnönü petrol zengini Kerkük ve Musul'u, Kıbrıs'ta dahil adaları İngilizlere, Batı Trakya'yı Yunanistan'a, Hatay'ı Birleşmiş Milletler'e teslim etti geldi. İşin ilginç yanı dönüşünde büyük bir zafer kazanmış gibi on binlerce kişi tarafından alkışlarla karşılandı. C H P'yi anlamak için bu olay bile yeter. C H P zihniyeti kendi hezimetini bile zafer gösterir. O günden bugüne değişmez hal budur. Lozan'da nelerden olduk? Yazar Yavuz Bahadıroğlu madde madde şöyle sıralamıştı. Birincisi Kıbrıs. İngiltere ile aramızda tartışmalı bir konuydu. Hak bizimdi. Lozan'da İngiltere'yi terk ettik.
İngiltere'de Yunanistan'a hediye ettik. Adada yaşayan Türklere ya İngiliz vatandaşlığına geçin ya da Türkiye'ye göçün şartı konuldu. Lozan yirminci madde. İkincisi, gemilerimizi kaybettik. Birinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere'ye sipariş edip parasını nakit ödediğimiz savaş gemilerine İngiltere haksız ve hukuksuz bir şekilde el koymuştu. Lozan'da bu gemilerin kurtarılması gerekiyordu. Gemileri de ödediğimiz parasını da ama İngiltere'ye bıraktık. Lozan madde elli sekiz. Üçüncüsü, Mısır, Sudan ve Libya üzerindeki tüm hak ve ayrıcalıklarımızdan Lozan'da vazgeçtik. Buralar bugün bizim olsaydı petrol zenginiydik. Lozan madde on yedi yirmi iki. Dördüncüsü, Batı Trakya Yunanistan'a verildi. Lozan madde bir. Beşincisi, boğazların kullanım hakkının beş devletin kontrolüne bırakılmasına razı olduk. Kıyıdan itibaren sekiz kilometrelik alana asker sokmamayı bile taahhüt ettik. Boğazların kullanımına ait sözleşme madde bir altı. Altıncısı, ek protokolde Türkiye ve Yunanistan karşılıklı olarak ülkelerinde Yunanlı, Rum ve Türkler için genel af ilan etti. İşgal sırasında Anadolu'da katliam yapan, Osmanlı vatandaşı iken Osmanlı Devleti'ne ihanet eden binlerce Rum ve Yunanlı affedildi. Madde bir, iki, üç, dört. Yedincisi, Türk adaletini beş yıl için Avrupalı yargıçları denetleyecek. Madde bir altı. Sekizincisi, İzmir ve havalisinde katliam yapan, İzmir'de taş taş üstünde bırakmayan Yunanistan'dan savaş tazminatı talep edilmeyecek. Dokuzuncusu, Musul, Kerkük, Süleymaniye İngiltere'ye terk ediliyor. Elimizdeki petrolü İngilizlere teslim ettik. Kerkük ve Musul'da dünyanın en kaliteli petrolü çıkarılıyor. Abdülhamid Han'ın raporunda buranın önemi uzun uzun anlatılıyor ama Lozan heyeti buna bile bakmamış. Onuncusu Hatay Birleşmiş Milletler'e bırakıldı. on bir Ortodoks Patriği Ankara'nın ısrarına rağmen Türkiye'den atılamadı. On ikincisi Lozan'da Limni Adası'nı almayı unuttuk. Cemil Birsel, Lozan Cilt iki sayfa iki yüz kırk altı. Sonuçta savaşı kazanmış bir devlet olarak oturduğumuz masadan İnönü ve C H P'liler sayesinde yenilmiş bir devlet olarak kalktık. Lozan'da varılan bu anlaşmanın yürürlüğe girebilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanması gerekiyordu. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Barış Antlaşması'na kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hararetli tartışmalar yapıldı. Anlaşma maddelerini gören Ali Şükrü Bey adeta çıldırdı. Hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem gazetesinde bu anlaşmayı imzalamanın vatana ihanet olduğunu söyleyecek kadar ileri gitti. Ali Şükrü Bey Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şöyle dedi. Efendiler, düşmanların altı ay sonra iade etmiş olduğu bir toprak var mıdır? Yoktur.
Hangi toprak bir daha iade edilmiştir? Musul'u bir sene sonraya bırakmak kaybetmek demektir. Mehmetçiğin süngüsüyle kazanılan muazzam zafer Lozan'da heba edildi. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz yirmi üç. Sözde Kerkük ve Musul Türkiye'ye iade edilecekti. Bu asla gerçekleşmedi. Ali Şükrü Bey'in bu itirazında ne kadar haklı olduğu ortaya çıktı. Ali Şükrü Bey, Lozan heyetinin Lord Curzon'ın oyunlarına kurban gittiğini iddia ediyordu. O kadar çok kürsüye çıkıp konuştu ki Lozan muhalifleri arasında bulunan Rauf Bey bile dayanamayıp Şükrü yeter artık söz alma diye bağırdı. Ali Şükrü Bey, Rauf ben bu işin fedaisiyim anladın mı diyerek kürsüye yürüdü. Ali Şükrü Bey'in konuşmaları en çok Mustafa Kemal'i sinirlendirdi. Şükrü Bey tekrar söz isteyince Atatürk, bir haftadır söylüyorsunuz, memleketi zarar dide, zarara uğramış gösteriyorsun. Maksadın nedir dedi. Ali Şükrü Bey maksadını anlatmak isterken Mustafa Kemal tabancasını çekerek üzerine yürüdü. Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tabancasını çekmesi üzerine Ali Şükrü Bey de silahına sarıldı. C H P'nin önde gelenleri araya girip büyük bir skandalı son anda önledi. Bu arada herkes meclisin ortasında birbirine bağırmakta olan mebusların etrafında toplanmıştı. Ali Şükrü Bey kimseyi ithama hakkınız yoktur diye bağırıyor ve Sinop mebusu Hakkı Hami Bey de mecliste emniyet yok mudur diye feryat ediyordu. Mecliste zabıt katipliği yapan rahmetli Mahir İz hatıralarını yazdığı Yılların İzi isimli kitabında o günü şöyle anlatmış. Zabıt müdürü Zeki Bey'in kulağıma Ali Şükrü Bey bu gece idam fetvasını eliyle imza etti diye fısıldadı diye yazdı. Zabıt müdürünün fısıltısı doğru çıktı. Silah çekme vakasından kısa bir süre sonra Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üçte ortadan kayboldu. İki gün süren aramadan sonra Çankaya Köşkü'nün arkasında Mühye Köyü yakınlarında bir çoban cesedini buldu. İple boğularak vahşice katledilmişti. Cesedin bulunduğu gün Topal Osman'ın bir adamı cinayeti kendisinin işlediğini ve emri de Topal Osman'ın verdiğini söyledi. Ali Şükrü Bey'i katledenler bir taşla iki kuş vurup Topal Osman'dan da kurtulmak istemişti. Kurulan tezgahı anlayan Topal Osman yüz adamı ile Çankaya Köşkü'nü bastı. Topal Osman'ın bir vukuat işleyeceğini düşünen Mustafa Kemal, Latife Hanım'ı da alarak Çankaya Köşkü'nden çıkıp Rauf Orbay'ın evine gitmişti. Topal Osman ve adamları Atatürk'ün yatak odasını kurşunlarla delik deşik etti. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üç gecesi papazın bağında kıstırılan Topal Osman Ağa yaralı olarak ele geçirildi. Topal Osman Muhafız Alayı Komutanı İsmail Hakkı Tekçe tarafından yaralı halde kafası kesilerek infaz edildi. Böylece konuşması önlenmiş oldu.
Ali Şükrü Bey'in ailesi katilin Topal Osman olmadığını iddia etti ama mesele kapatıldı. Cenazeye katılanlar gerçek katilin İsmail Hakkı Tekçe olduğunu dillendirdi. Ali Şükrü Bey'in katledilmesinden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan Anlaşması'nı iki yüz on üç kabul, on dört red oyu ile tasdik etti. Red oyu vermemesi için muhalif vekiller tek tek tehdit edilmişti. İsmet İnönü'yü yanına aldığı Konya tren yolculuğunda Mustafa Kemal gazetecilere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki gizli oturumdaki Lozan görüşmelerini şöyle anlattı. Gizli celselerde bir takım beyanatta bulunanlar oldu. Meclise gittim, dedim ki efendiler ne istiyorsunuz? Karaağaç, Musul vesaire için harp mı edelim? Millet harpten usanmıştır. Takati kalmamıştır. Harp edemeyiz. otuz dokuz yaşında şehit edilen Ali Şükrü Bey'in cenazesine on binlerce insan katıldı. Ali Şükrü Bey'in kabri Trabzon'da Boztepe'de bulunuyor. Trabzon'da olup da bugüne kadar kabrine gidip bir Fatiha okumayanlar varsa onlara tavsiyem bu güzel insan için acil kabrini ziyaret etsin. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Siz de Ali Şükrü Bey'e dua ederek kıymet verdiğinizi ve tarafınızı gösterin.